Evet dostlar, Hellblade Senua's Sacrifice'ın 3. bölümüyle hep beraberiz. En son nerede kalmıştık? En son ben bir yerde kaldım. Oraya geçemedim. Oranın işte nasıl geçileceğine dair YouTube'dan videolara baktım. Bir şey bulamadım. Çünkü oyun çok yeni olduğu için herhalde oraya gelen, oraya kadar video çeken olmamış muhtemelen. Ben de kendi çabalarımla bulmaya çalıştım. Ve orayı buldum. Yani orayı daha doğrusu geçtim. İlk boss'u öldürdüm hatta. Orayı çekmedim. Şimdi ilk boss'u öldürdükten sonraki yerdeyiz. Orayı tekrardan çekmeye karar verdim. Hep beraber şimdi 3. bölümde sizinle beraber bakacağız. Burada ikinci boss'u öldürmeye gidiyoruz. Yani onun yolundayız şu anda. İkinci boss'u öldürdükten sonra da büyük bir tane kapı var. Onun açılması gerekiyor. İki boss'u öldürdükten sonra da işte o kapıyı açıp artık bakalım nelerle karşılaşacağız hiç bilmiyorum. Oğlum yanıyoruz lan. Öldük mü yoksa?
Don't. She's dying.
Yok yok, ölmedim, ölmedim.
I'm sorry.
Bu arada oyunda çok fazla ölürseniz o yara bütün her yerinize bulaşıyor. Yani beyninize kadar gidiyor.
This darkness takes everything.
Ondan sonra herhalde kötü bir insan olarak devam ediyorsunuz.
Everyone.
Ama çok ölmeniz lazım.
Are you sure you want to do this? We can fight this together, side by side. We always do.
This is my battle. I have to face it alone, away from you.
Bu benim savaşım. Bununla tek başına yüzleşmeliyim. Buradan uzaklaş.
Where will you go?
I don't know.
Nereye gideceksin? Bilmiyorum.
For how long?
Ne kadar süreliğine? Bilmiyorum.
I believe in you.
Sana inanıyorum.
You know that.
Bunu biliyorsun.
Just promise me
Sadece bana geri döneceğine söz ver.
that you will come back to me.
Bunu söylemeni istiyorum.
I want you to say it.
Bunu söylemeni istiyorum.
I want you to say it.
I will come back to you.
Sana geri döneceğim. Söz veriyorum.
Come on.
Oo, ikinci boss. Gelmişiz. Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola. Oğlum o nasıl bir kafa lan?
You destroyed everything!
Odun kafa.
Everyone! But not
Oo, yalnız kılıcı fena ha. Şeydeki Silent Hill'deki piramit kafa vardı. Onun kılıcına <laughs> benziyor biraz sanki. Oo. Wow. Kaç kaç. Abo. Fena vurdu. Uf. Abi çok fena vuruyor bu ya. Öldük ulan. Olmadı. Neyse çok pardon. Ah. Ya şu bloğu hata yememem lazım. Oğlum hata kıramıyoruz herhalde. Aç. Abo. Of.
Kaç. Kaç ulan. Of. Abo. Sen nasıl bir insan oldun böyle? Fokus. Kaç. Neyse, kırdık atağını. Kaç. Of. Hadi bitir şunun işini hadi. Olmadı. Aa, koş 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 koş. İşte bu. Oğlum bu boss daha kolay öldü lan sanki. Birinci boss'u bu kadar kolay öldürememiştim. Ya da birinci boss'ta daha toy olduğum için herhalde ne yapacağımı bilmiyordum. Bu biraz daha kolay öldü ama ya. Evet, ikinci mührü de kırdık. Şimdi o kapı açılacak herhalde.
For every battle won, greater battle takes its place.
Oradan da Hel'in yanına gideceğiz muhtemelen.
And so it goes.
Hela. Oyunda Hel deniyor. Aslında normalde Hela diye bir karakter olması lazım.
And in the end, we all fall.
Tanrıların bile sırası geliyor. Yine de devam ediyoruz.
Even the gods have their time.
Ne için?
Yet we still go on. Why?
I made a promise, and I will go to hell.
Bir söz verdim. Bunu yerine getirmek için Hel'a gideceğim.
I die free, knowing you will carry my stories with you.
Özgür olarak ve hikayemin senin tarafından yaşatılacağını bilerek öleceğim. Görevimi yerine getirdim.
Fulfilled my quest.
Yes, you have.
Evet, yerine getirdin.
Darkness comes.
Karanlık geldiğinde senin de görevini yerine getirmen için şimdiki ve öteki hayatta rehberlik edeceğime söz veriyorum.
I vow to guide you in this life and the next. To fulfill yours.
Then I will see you.
Öyleyse seni Hel'de göreceğim. Ulan bununla mı karşılaşacağız?
Be ready to face horror in the eye, as I have,
Kendi cevaplarını, yolunu ve doğrunu bulmak için sen de benim gibi korkuyla yüzleşmeye hazır ol.
to find your answers.
Fuck you.
Your quest.
Evet, şimdi herhalde o kapıya doğru gideceğiz muhtemelen.
Ya Hatun çok yavaş koşuyor bu arada ya.
Truth was a troubled world.
Şimdi orası bayağı uzak.
Scholar turned slave.
Biraz daha hızlı koşabilseydi en azından daha iyi olurdu ya. Şimdi bu koşma işini çok şey yapmışlar.
Took him into them on their raids. Drove him to madness.
Yavaş olmuş. Şimdi nereden gideceğiz?
Spreading this new form of darkness to new worlds. To my world.
Nerede? Buradan gideceğiz. Kısa yolu yok muhtemelen ya. Hani ta en baştaki kapıya döneceğiz işte. Bakalım orada nasıl bir boss bizi karşılayacak. İnşallah doğru gidiyoruzdur ya bu arada. Hani bodoslama gidiyorum ama sanki buradan gelmiştik diye hatırlıyorum. İnşallah doğrudur. Gerçi Hatun herhalde gideceğimiz yöne doğru zaten bakıyor koşarken. Bak evet. Yok şuradan gideceğiz sanki ya. Buradan geldiğimizi hatırlıyorum. Oyuna bir iki gün ara verdim. Şey yaptım, unuttum herhalde <laughs> şeyleri, yerlerini falan. Nereden geldiğimizin. Bu arada ben bunu oynuyorken siz muhtemelen ikinci videoyu izliyor olacaksınız. Daha yüklemedim bunu. Yani bunu şu anda ne zaman çekiyorum? Pazartesi günü çekiyorum.
Have you ever died before?
Herhalde salı ya da çarşamba günü yayında olur muhtemelen.
It's a serious question. When the illusion of self is shattered, you simply cease to be.
Şuradan gideceğiz.
Though it may not seem that way to others, you know when it is true. You can feel it. The strange your own body.
Ya takılma ya. Şimdi bu takılmalar var ya, kayıtta kesin sıkıntı çıkaracak bana, biliyorum.
And nothing is the same ever again. Senua has died.
Senua şimdiye kadar 3 kere öldü ve yine ölecek. Bundan emin olabilirsin.
You can be sure of that.
With the mark of Valravn and the mark of Surtr, you may cross the bridge over the River of Lives to Helheim.
Helheim'a giden, evet, Hela'ya Dylan'a.
Why is she waiting? Open the gate. No, don't. It's dangerous. It's dangerous. Don't open the gate. Don't. She's
She's
Ne oldu?
It's so dark, it's dark, dark.
Karanlık. Yalnızca ölüler geçebilir.
Only the dead may cross it.
Hatun şeye benzemiyor mu ya? Alien filminde oynayan bir hatun vardı ya, ismini şu an hatırlamıyorum ama onun biraz gençliğine benziyor sanki.
Truth? Anyone?
There is no one here but me.
Burada benden başkası yok. Yine mi sen?
Did you think that I would let you go?
Seni bırakacağımı mı sandın?
That you lost me back in the wilds?
Beni yabanda kaybettiğini mi sandın?
I will never let you go.
Seni asla bırakmayacağım.
You can't get rid of me.
Benden kurtulamazsın.
I am your shadow.
Ben senin gölgenim.
And I will be watching when you draw your last dying gasp.
Ve ölürken aldığın son nefes izleyecek.
I'm not ready to die.
Ölmeye hazır değilim.
You will be when you see what they did to your dear beloved.
Sevgiline neler yaptıklarını görünce ölmeye hazır olacaksın.
Dillion!
Dillion. Dillion.
In this waking nightmare,
İnsanı uyandıran bu kabusta
where all dreams come true, you searched for control,
tüm rüyaların gerçek olduğu, kontrolü ele geçirmenin, toparlanmanın bir yolunu aradın.
a way to pull through. When you were in love, you left in tears to smother your fury
Onu severken içindeki sesleri bastırmak, korkularını def etmek için gözyaşlarıyla bıraktın.
and banish your fears. But in darkness they came, through storm-black seas they raided these shores.
Fakat karanlıkta birlikte onlar geldi. Fırtınalı Karadenizlerle bu sahillere hücum etti.
Do you still hear his screams?
Onun çığlıklarını hala duyuyor musun?
And now
Artık evdesin.
that you're home,
O ise çok uzakta.
he's so far away.
Ruhunu alıp götürdüler.
They've taken his soul.
Senin dua edemediğin tanrılara.
To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise.
Seni yaralabilirler ama verdiğin sözü bozamazlar.
Even death won't keep you apart.
Ölümü bile sizi ayıramayacak.
Through his darkness you will find him.
Karanlığında onu bulacaksın.
In your sword still beats a heart.
Kılıcında hala atan bir yürek var.
You fought for love unspoilt by your darkness within.
Aşkın için savaştın ve içten dışa karanlığa bozuldun. Karanlığınla bozuldun.
You fought for your dreams.
Hayalin için savaştın.
Now there's no way to win.
Artık kazanmanın hiçbir yolu yok.
In the head of his corpse lies the seat of his soul.
Cesedinin başı ruhuna ev sahipliği ediyor.
So you must carry his vessel to bring him back home.
O yüzden onu eve getirmek için başını taşlamalısın. Başını <laughs> taşlamalısın ne? Başını taşımalısın.
Where?
No.
You did this!
No.
You did this!
No!
Jamie Lee Curtis. Evet, şimdi aklıma geldi. Jamie Lee Curtis'e benziyor. Onun gençliği. Ne oluyor bacım sana? Şu gözlüğümü takacağım ya.
They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart.
Başım ağrıdı yemin ediyorum.
Through this darkness you will find him. In your sword still beats.
Bu sözü söylememiş miydi?
Her heart. The darkness touched you.
Karanlık sana dokundu.
Everyone could see it in the hollows of your eye.
Göz çukurlarından, yaşamdan vazgeçmiş bakışlarından anlaşılıyor.
A gaze averted from life.
Bunu herkes görebilir. Ondan kaçtın ama onu daha da yakına getirdin.
You ran from it but brought it nearer.
Onu Dylan'a getirdin.
Led it to him.
Ölümden de kötü sonsuz bir ıstırap.
An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender, abandon to find peace with the gods.
Ve teslim olmak mı istedin? Tanrılarla anlaşmak için onu terk etmek mi istedin?
No.
Hayır. Karanlık buna izin vermeyecek.
The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast.
Bu yüzden canavarın yuvasına gireceksin, onun gözlerine bakacaksın ve savaşı başlatacaksın.
Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission.
Bu senin amacın.
This is your quest.
Bu senin görevin.
There is nothing else left.
Başka hiçbir şey kalmadı. Evet. Bu kapıdan geçip şu yaratığa doğru mu gidiyoruz? Evet. Herhalde büyük boss'la burada karşılaşacağız muhtemelen. Hayda bile. Bismillah dedik, hemen şey geldi. O zaman şöyle bir
Use your sword artfully.
Oo.
The gods made you a warrior for a reason. It's your calling.
Senin atakların bana keser mi lan? Fena savunma yapıyoruz yalnız ha. Fena derken <laughs> vurdu bir tane. Şuradan aşağı atamıyor muyuz?
Why suffer the past when there is a new road ahead? The only one that makes any sense.
Gel babana gel. Senin ciğerini sökerim. Ya oğlum senin atakların bana yarar mı ya? Bak. Çok fena peri yapıyorum. Çok fena.
Behind you!
Oo. Of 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 of.
Ignore the pain.
Kaç kaç. Vuramadım be. Ya bu da çok zor ölüyor ya. Ayı oğlu ayı. Şöyle bir atam kırabilsem. Heh. Ya adam fena şey yapıyor, atak kırıyor ya. Baksana. Ben onun kadar kıramıyorum.
Go.
Gel buraya. Kıramadım. Hadi be. Abi çok fena atak kırıyor ya. Baksana.
She will die.
Of.
You can do it. You're close.
Tamamdır. Bu arada biz F'i niye hiç kullanmıyoruz? F atak kırma oluyor. Ondan sonra diyorum ki ben atak kıramıyorum hiç. Doğru ya. F atak kırmaydı bu oyunda.
Every gate you open into darkness brings another church.
Oğlum o kadar büyük heybetli kapıları açtı. Ufacık bir tahta kapıyı açmakta zorlandı hatun ya. Ne oldu lan? Oo. Oha o ne lan? Oğlum bu boss değildir inşallah. Sanki boss'a benziyor ama.
She's hurt. She's injured. She's injured. She can still do it.
Of.
Anticipate their move.
Vur. Kır belini Ali dayı. Of. Aha öldü. Bu muydu lan? Ah. İşte bu. Perinin ustasıyım. Gözlerin hastasıyım. Of. Oo, sen sağlam vuruyormuşsun. Aa bak.
Behind you.
Vur. Of.
Behind you.
İkisini birden <laughs> götürdüm. Ya şu gelmesin ya. İşte atak böyle kırılır. Atak böyle kırılır. Aa bitti lan. Ha şu. Şu kapı mı? Evet şu kapı.
However you come to the gold-covered bridge that leads to hell, you may find it guarded by a giantess.
Ancak hele giden altınla kaplı köprüye geldiğinde buranın dişi bir dev tarafından korunduğunu göreceksin.
She will ask your name, she will ask your lineage, she will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire
Aa bak şurada evet bir şey var.
and was challenged by the giantess.
Çünkü orada kıpraşan bir şey vardı. Gördüm onu da, demek ki buradan fokuslanıp onu açacakmışız. Focus deyince şey aklıma geliyor. Matrix'te vardı ya. Focus Neo. Focus.
Focus.
The journey to Helheim is never a straight one. Each must find their own path. Align yourself to its secrets.
Şimdi şu 3 tane şeyi mi bulacağız?
You will find yours.
Bir dakika. Burada bir yerde X var. Acaba nerede? Şurada bir yerde sanki. Oğlum X burada bir yerde bak. Acaba nerede? Şu mu lan yoksa? Değil. Nereden bulacağız şimdi bu X'i? Acaba yukarıdan mı bakacağız ya? Dur bakalım. Sanki yukarıdan bakacağız gibime geliyor ama şurada X var bak, evet. Mı acaba? Yok yok, şurada bir yerde X ya. X burada bir yerde ama bulamadım. Bulamadım, bulamadım. Dur bakalım ya. İlk önce yukarıdakileri açalım da. X olmadı sonra buluruz. X'e değer verdik, böyle yaptı işte. Burada da Z.
Senua.
İşte bulduk. Aa, X mi lan yoksa o? Dur bakayım. Yeminle X ha. Bu sefer de S lazım. Evet, S'yi açtık. Şimdi X ile P kaldı.
You'll never find it.
Herhalde o bütün hepsini açıyor muhtemelen ya. Şimdi birazdan X olarak da açacağız onu diye tahmin ediyorum. Çünkü X'e benzettim ben o şekli. Şuradayken.